Kız kız cık cık aha.
Kır kır, sorun yok. Yok yok, kır anasını hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben 16 yaşına geldim. Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki? Oh!
Arkadaşlar bugün yeni televizyon çaldım. Jelatinini söküyorum gördüğünüz gibi. Sıfır çaldım daha, bak şuna bak bak. Allah. Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım. Garantiye yollarım.
Ulan 2 saattir sana git dedim, git. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Zzzz, zzzz. Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref.
Hocam Ahmet altına sıçmış. Lan oğlum niye diyorsun lan? Yok hocam sıçmadım, vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be. Sıçmayın lan artık.
Aman sus, terbiyesizlik yapma. Aman ha. Alo. Amca Bekir burada. Al baban arıyor gerizekalı.
Efendim baba.
Açma. Lan açma. Senin belanı. Allah kahretsin seni.
Hey my nigga, hey my nigga, come on. O ne lan? Seninkine.
Раз. Бог промедлил, а снайпер нет. Был пацан и нет пацана. Без него.
Seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan, anneni seviyorsan miyav de.
Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye.
Anne bilerek düşürmedim.
Bir de dalga geçiyor.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ.
Osmanlı tarihi hop. Matematikten de kümeler. Allah. Birazcık da coğrafya, dağlar paralel denize.